Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman dilimindeyiz. Bu bölümde de her sabah yaptığımız gibi çok önemli konu başlıklarını çok değerli isimlerle konuşmaya devam edeceğiz. Bugünün ilk gündem başlığı süt olacak ki aylardır süt üreticisi feryat ediyor. Artık süt inekleri sürekli kesiliyor ve birçok kişi de bu işi bırakıyor ama süt fiyatı hala yerinde sayıyor. Referans fiyat 8,5 lira. Peki bunun sektöre yansımaları, piyasaya yansıması ne? Bugünün maliyetleriyle süt alım fiyatı ne kadar olmalı? Bunları konuşacağız. Adana'ya gideceğiz. Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Sayın Mutlu Doğru karşımızda bizleri bekliyor. Mutlu Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Taner Bey, günaydın. Tüm izleyenlere de Adana'dan günaydın, hayırlı, bereketli bir gün diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Mutlu Bey. Tabii aylardır konuşuyoruz. Zaman zaman yine sizinle de konuştuk ve o zaman da söylemiştik. Görünen o ki daha çok konuşmaya devam edeceğiz. Bayram öncesi umutluyduk. Süt fiyatları güncellenir beklentisi içindeydik ama yine bir sonuç çıkmadı. Bayram sonrasına kaldı dedik. Yine bir adım atılmadı. Ne oluyor Mutlu Bey? Bu süt üreticisinin hali ne olacak? Niye fiyatlar yükseltilmiyor sizce?
Şimdi Taner Bey, öncelikle maliyetlerimizin yükseldiğini herkes biliyor. Yani Ekim ayından bugüne kadar 8,5 liralık fiyattan bugüne mazottan işte yeme, kaba yeme, bilhassa kaba yeme. Kaba yem çok önemli çünkü bakın Mayıs ayından itibaren çiftçilerimiz kaba yemlerini almaya başlıyor. Nedir kaba yem? Yani yoncası, yeni çıkan samanı, diğer otlar, yani bütün işte diğer kuru otların hepsini bu dönemde alıyor. Mısır silajı da neredeyse bitmek üzere mısır silajı da çiftçilerimizin yeni biçilen ki Adana'da başladı mısır silajı birinci ürün biçimleri bunlardan alıyor. Bunlar da hep yüksek maliyetle tabii ki süt üreticisine mal olduğundan dolayı maliyetleri 1 litre çiğ süt üretim maliyeti gittikçe arttı. Zaten Ulusal Süt Konseyi'nin web sayfasına da baktığınızda her ay tavsiye fiyatını güncellemiyor ama üretim maliyetini her ay güncelliyorlar. Şu anda 10 lira 54 kuruş.
Evet.
Yine çiftçimizin önemli bir süt üreticisinin derneği olan TÜSEDAD da açıkladı biliyorsunuz.
Doğru.
12 lira 63 kuruş. Yani üretim maliyetleri her türlü artmış durumda.
Damızlık Süt Yetiştiricileri Birliği, Süt Birliği, onlar da maliyetlerini açıkladılar. Onlar da 12 liraların üzerinde maliyetlerle çiftçinin üretim yaptığını söylüyorlar. Yani şu anda mevcut tavsiye fiyatı zaten kalmadı. Yani 8,5 lira biliyorsunuz yılbaşına doğru fiyat arttı.
Doğru.
9,5'lara, 10'lara, 12'lere kadar, hatta 12,5'lara kadar bazı bölgelerde yükselmişti. Ama daha sonra sanayici tekrar birleşip işte alım gücü, mal alınmıyor, stoğa çalışıyoruz falan diyerek üreticinin yine fiyatlarını düşürmeye başladı. Şimdi bir tavsiye fiyatı açıklamamız lazım. Ama bundan önce Ulusal Süt Konseyi'nin inanılırlığını, güvenilirliğini ve piyasa oluşturduğuna olan güveni sağlamamız lazım. Ki ben Ulusal Süt Konseyi'nin fonksiyonuna inanan bir kişiyim Taner Bey.
Evet.
Neden?
Neden?
Çünkü orada üretici, sanayici, akademi, kamu, devlet hep beraber bir araya gelip maliyetleri tartışıyoruz. Bunun ne olması gerektiğini konuşuyoruz ve sonunda uzlaşarak bir fiyatta bazen 3 lira fazla, bazen 3 lira eksik ama bir şekilde bütün Türkiye'yi bağlayacak fiyatlar açıklanıyor. Ama bu Ulusal Süt Konseyi'nin eksikleri yok mu? Tabii ki var. Başta bir kere bir düzen olmalı. Yani maliyetlere göre, ekonomik gidişata göre bakacağız. Tavsiye fiyatı ileride güncelleyeceğiz. Böyle olmamalı. Yani her ay nasıl ki maliyet açıklanıyor, o halde tavsiye fiyatı da her ay maliyetlere göre, süt yem paritesine göre, özellikle süt yem paritesine göre ki bakanlık da bunu kabul etmiş durumda. Gelişmiş birçok ülkede bu uygulanıyor. Bunlarla beraber bir tavsiye fiyatını da güncellemesi lazım.
Doğru.
Bunun yanında Ulusal Süt Konseyi'nde başka neyi düzeltmemiz lazım? Üretici orada yeterince bence temsil edilmiyor. Bir kere ziraat odaları o masadan asla kalkmamalı. Devamlı o masada olmalı ve çiftçinin menfaatine bir şeyler söylemeli. Allah aşkına bir şeyler söylemeli. Bakın şimdi Ulusal Süt Konseyi'nde birlikler var, üretici temsilcileri var ama dernek statüsünde hiçbir üretici temsilcisi yok.
Doğru.
Neden? Sanayicinin dernek statüsünde temsilcisi var, üreticinin ama yok. Bunu da değiştirmemiz lazım. Üreten, gerçek üretici olan temsilcilerin Ulusal Süt Konseyi'nde bulunması lazım. Bunu da düzeltmemiz lazım. Artı bir de başkanlık sistemi.
Evet.
Kurulduğu günden beri Ulusal Süt Konseyi ya sanayici tarafından ya da akademi tarafından yönetilmiş. Ama hiçbir zaman üretici temsilcisi başkan olmadı.
Doğru.
Buna da benim tavsiyem kamudan, yani bakanlıktan ya genel müdür, Et Süt Kurumu Genel Müdürü olabilir, Hayvancılık Genel Müdürü veya bakan yardımcılarımızdan, ilgili bakan yardımcılarımızdan birisi bu kurumun daimi başkanı olabilir. Ve böylece kamu başta olduğu zaman Hem üreticiyi, hem sanayiciyi, hem de tüketiciyi dinleyerek birbirine yakın onların dertlerini dinleyip ortak bir karar almasına sebep olacaktır. Orada ben başkan olsam bakın bir üretici temsilcisi olarak işin doğasında var bu.
Evet.
Üreticiyi daha çok korumaya çalışırım.
Elbette.
Sanayici başkan olunca sanayiciyi daha fazla korumaya çalışıyor. Bence Ulusal Süt Konseyi'nde bir masaya yatırıp bu fonksiyon daha fonksiyonel nasıl bir hale getiririz? Bunu öncelikle bir ile uzun vadede tabii ki bu sonuçları alabilmemiz için USK'yı masaya yatırıp fonksiyonlarını tekrar gündeme getirmemiz lazım. Ben bunu dün ve evvelsi gün Sayın Bakanımızla da görüştüm.
Evet.
Sayın Bakanımızla da konuştuk ve Sayın Bakanımız gerçekten bu olayı bakanlık olarak çok yakından takip ediyorlar. Yani hiç kimse zannetmesin ki işte piyasa kendi düzenine bırakılmış. Hayır. Sayın Bakanımız Yumaklı bu konuyu o kadar yakından takip ediyor ve o kadar detaylı olarak biliyor ki her şeyi. Ben bayramdan sonra denildi. Yalnız bir sorun daha var burada. Bir sorun da Ulusal Süt Konseyi'nin kendi başına özerk olarak herhangi bir gıda komitesine falan bağlı olmadan, onların bir işte tavsiyesi olmadan hesaplamalarını yapıp kendi iradesiyle Ulusal Süt Konseyi'nin tavsiye fiyatını açıklaması lazım.
Nedir o? Doğru.
Evet, bu söylenmişti daha önce, yılbaşından önce biliyorsunuz. Ulusal Süt Konseyi bundan sonra Gıda Komitesi'nden bağımsız olacak diye ama bir türlü uygulayamadık. Bu konuda da Sayın Tarım ve Orman Bakanımıza destek olmamız lazım ki Ulusal Süt Konseyi kendi iradesiyle tavsiye fiyatını, hatta her ay, her ay tavsiye fiyatını güncellesin.
Kesinlikle.
Maliyet güncelleniyorsa tavsiye fiyatı da güncellenir. Gelelim şimdiki maliyetlere, az önce sordunuz.
Evet.
Şimdi Ulusal Süt Konseyi'nin maliyeti 10 lira 54 kuruş. TÜSEDAD açıkladı 12 lira 60 kuruş. Süt Birliği Sayın Tevfik Keskin açıkladı. Yanlış hatırlamıyorsam 12 lira 50 kuruş civarında.
13 kuruş, o civarda, doğru.
Yani bu fiyatlar.
Buyurun.
Efendim?
Buyurun buyurun. 12 lira, evet, küsuratı da vardı. Sizin söylediğiniz gibi Tevfik Keskin de o seviyede açıkladı.
Evet. Yani bunların hepsini koyup bir de bir sistem oluşturmamız lazım. Yani biz maliyet artı refah payı artı kar olarak bir süt fiyatı mı belirleyeceğiz? Yoksa dünyada uygulandığı gibi bir rasyona göre, yani süt yem paritesine göre işte 1 kilo süt sattığı zaman bir üretici 1,5 kilo yem alabilir şeklinde mi düzenleyeceğiz?
Buna da bir karar vermemiz lazım. Türkiye olarak kendimiz bir sistem oluşturabiliriz. Türkiye'nin en büyük 5 yem fabrikasının, 10 yem fabrikasının 19 proteinli yem fiyatlarının her ay ortalamasının 1,5 katı kadar alabiliriz. Yani bunlar düşünülür. Bunları ama bir sisteme artık oturtmamız lazım.
Doğru.
Tavsiye fiyatını neye göre yapacağız? Bunun da sistemini bir araya gelip kurmamız lazım. Bunun zamanıdır. Sayın Bakanımız da bunun farkında ve Ulusal Süt Konseyi'nin daha fonksiyonel hale gelmesi için bir çalışma içerisinde. Ama şu anda yapılması gereken, hani bunları uzun zaman için düşünüyoruz. Uzun vadede sektörün çözümü için. Ama şu anda ne yapmalıyız? Şu anda 8,5 lira fiyat zaten çok uygulanmıyor. Yani Türkiye'de süt olmadığı için, inekler kesime gittiği için 9 lira, 9,5 lira, 11 lira, herkes tonaja göre, kaliteye göre bir fiyat tutturmuş gidiyor.
Doğru.
Ama bunun bir asgari limiti olması lazım. Şu anda ben bunu %85 sütü üreten 15 ve 10 baş ve altındaki küçük üreticilerimiz için bakın söylüyorum. Süt toplayıcısı geliyor. Lütfen onlar da şu anda size mesaj yazsınlar. Küçük üreticilerimiz lütfen Taner Bey'e bildirin. Kaç liradan sütünüzü satıyorsunuz?
Evet.
Yem karşılığı mı satıyorsunuz? Yazın görelim bakın.
Doğru.
8,5 liradan 9'a, 9,25'e böyle fiyatlar var ama karşılığında yem vereceğiz diyorlar.
Doğru.
Bir aylık ödemeler 1,5 aylara, 2 aya, hatta bazı yerlerde 3 aya sarkıtanlar var. Yani burada bir sistemi oturtamadık hala biz. Bu Ulusal Süt Konseyi'nin fiyatını yenilemesini en çok ben bu %85 sütü üreten küçük üretici için istiyorum. Onları çünkü ayakta tutmalıyız Taner Bey.
Çok doğru.
Onlar olmazsa süt yok olacak.
Doğru.
Onlar üretmezse sütü darlığa düşeceğiz. Ve bakın fiyat, tavsiye fiyatı, piyasa fiyatı bunlar konuşuluyor. Uzlaşılır. Bir mal var ki fiyatı konuşuluyor. Ama düşününüz ki mal yok. Süt yok, inek yok, üretim yok. O zaman kim ne fiyata verirse dünyadan bir yerlerden almak mecburiyetinde oluruz. Maazallah başkasının, başka ülkenin ineğinin sütüne muhtaç olmamak için buna hemen müdahale etmemiz lazım. Peki biz ne kadar istiyoruz?
Evet. Beklenti.
Biz şu anda de bir hesap yaptık.
Evet.
Bu hesaplara göre tabii ki üreticiyi, başta üreticiyi düşüneceğim.
Onu da paylaştık.
Üreteni düşüneceğim. Üretimin sürdürülebilirliğini düşüneceğiz Taner Bey. Çünkü olmayan bir malın az önce söyledim fiyatı belirlenemez. Çok zor. Birisi çıkar 20 lira benim sütüm der. Süt de yok, süt ürünleri yok. Mecbur alacaksınız. Bu nedenle üretimi sürdürülebilmek için bir fiyat artı tüketiciyi de düşünmek lazım. Evet, zamlar. Geçen sene bakın 8,5 lira Ekim ayında fiyat açıklandığında asgari ücret 5500 liraydı. Şimdi Temmuz ayında 11.400 lira net.
Doğru.
Yani %107 arttı.
Yemlere bakıyorsunuz, fabrika yemleri %35, %40 artmış durumda.
Doğru.
Kaba yemler, konuşmamın başında söylemiştim, yıllık alıyor çiftçi samanını, yoncasını, mısır silajlarını yıllık olarak alıyorlar. Bunlar da geçen seneyle bu senenin üretim maliyeti %100 civarında arttı. O halde üreticiyi ayakta tutmak için uygun bir fiyat açıklayacağız.
Kesinlikle.
Nedir bu? Maliyet, parite, bunları hesap ederek bir de ama önemli olan tüketicinin tüketebileceği kadar. Yani yarın siz benim çiğ sütüm 20 lira derseniz 40 liraya 50 liraya da çiğ süt satılırsa kimse alamaz. Tüketiciyi de düşüneceğiz.
Çok doğru.
Makul olan nedir? Benim şahsi görüşüm 13 liralık bir fiyat açıklanması ve primin de 70 kuruşa.
Evet.
Ki bu fiyatı da ben birçok üreticiyle küçük büyük görüştüm. Herkese maliyetleriniz nedir, makul fiyat nedir diye. Herkesin söylediği şu anda sütten cebimize 13 lira 70 kuruş girmesi lazım şeklinde. Hem pariteye uygun hem maliyet artı kâra uygun bir fiyat olarak düşünüyorum. Yalnız o 70 kuruşluk primin de her ay yine gecikmeden, öyle 6 ay öncesinin primini bugün ödeyerek değil, her ay sonu yapılıp 1-2 ay içerisinde ama her ay çiftçinin cebine prim ödemelerinde girmesi şartıyla 13 lira fiyat, 70 kuruşta prim açıklanırsa ben sanıyorum üretici üretime devam edecektir. Tüketici tüketimine devam edecektir. Bir önemli nokta daha, marketler artık öyle bir piyasayı ele aldılar ki Taner Bey, sanayici fiyat arttıracağım dediği zaman,
Mutlu Bey, şöyle yapalım. Çok özür dilerim, araya giriyorum ama şimdi siz sohbet ederken market kısmını unutmayalım.
buyurun.
Dediniz ya izleyicilerimiz yazsın ne kadara veriyor sütünü. Mesajlar çok geldi. Ben de hemen sizinle paylaşayım. Biraz onun üzerinden de konuşalım. Bakın mesela Konya'dan demiş ki Talip Karabekmez 9,5 lira ama bazı firmalar 9,30 veriyor. Tekin Boran şu an 8 lira para ama para yok demiş. 8 liraya sütü alıyor, sadece yem veriyor. Kayseri'de 9 lira. Tuncay Yılmaz demiş Kayseri'de. Çakır Yıldız soğuk sütü 10 lira 30 kuruşa veriyoruz demiş. Bir başka izleyicimiz yine 9 lira 20 kuruş ama 3. aya girdik hala süt parası bekliyoruz demiş. Adana Kozan'da 8 lira, inekler kesime gidiyor. Kaba yeme bir ayda 55 lira, bir çuval yem 450 lira demiş. Bir mesaj daha var. Aydın Söke'de de 9,5 liraymış. Şu an için fiyatlar bu seviyede.
İzleyenler de, üreticilerimiz de işte benim söylediklerimi teyit ettiler.
Evet.
Ya 8 lira bakın, tavsiye fiyatının altına satan da var. Hem de yem karşılığında.
Doğru. Doğru.
9,5'a da var. 10 liraya da soğuk süt olarak satan var. Yani biz kimse düşünmesin ki 8,5 liradan bir anda 13 liraya çıkacak değil. Zaten fiyatlar 10 lira, 9,5 lira bu fiyatlara gelmişti. Buradan 13 liraya yükseltmemiz lazım ama bakın süt toplayıcılar, sütü çiftçiden, köylerden gidip alanlar Bu tavsiye fiyatını örnek gösteriyorlar. Sorun burada zaten. 8,5 lira bak devlet açıklamış o. Bir de devlet diyor. Devlet açıklamış gibi sanki.
Evet.
Öyle bir imaj da var. Bakın 8,5 lira bir fiyat verilmiş. Ben seninkini 9'a alıyorum diyor. 8,75'e alıyorum diyor. Üretici ne yapsın? Süt beklemez.
Doğru.
Süt beklemeyeceği için mecbur borcu da var, veriyor. İşte bunları, bu üreticiyi üretimden ineğini kesip de üretimden vazgeçmemesi için bu fiyatı güncellememiz lazım. Herkesin de bu fiyata uyması lazım ama açıklanacak fiyata primlerinde aylık olarak ödenmesi lazım. Yoksa üretici bakın 3, 5, 2 neyse ineğini kestirip bu işten çıkarsa yarın nasıl geçmişte pandemi zamanında boğazlardan geçen ayçiçeği yağının gemilerinin yolunu bekledik. Bir günde Uzak Doğu'dan, Amerika'dan, Avrupa'dan süt tozu gemilerinin gelmesini, yoğurt kalmadı, ayran içemiyoruz, süt gelsin diye bekleriz. O günlere düşmemek için bu üreticiyi ayakta tutmamız lazım Taner Bey.
Doğru. Çok haklısınız.
Marketleri söylüyorduk.
Evet, marketleri söylüyordunuz.
Market raflarına geldiğiniz
Buyurun.
zaman zaten üreticinin süt fiyatıyla markette satılan süt fiyatı arasında korkunç bir uçurum var. Maliyenin, Ticaret Bakanlığı'nın bu konuda da araştırma yapıp bakması lazım. Bu kar marjı kime gidiyor? Ben üreticim 8 lira, 8,5 lira, 9 liraya süt satarken rafta 25-30 liraya süt satılıyorsa hem de onun içinden yağı alınıp 30 liraya, 35 liraya kadar hatta sütler var, pastörize süt var rafta.
Doğru, doğru.
Bunun karı kime gidiyor? Üreticinin hakkı kime veriliyor? Bunun da araştırılması lazım. Üreticimin hakkını hiç kimse yemez. Devlette, kamuda lütfen üreticinin hakkını kimseye yedirmesin. Bunu iyi takip edelim. Market zincirleriyle sanayici arasında da şöyle bir ilişki var. Sanayici de diyor ki marketler bana zam yapmıyor. Neden? Çünkü diyor tavsiye fiyatı aynı. Tavsiye fiyatı artmadan benim onlara zam yapmama müsaade etmiyor diyorlar.
Evet.
Ama market raflarına gittiğim zaman da durum bu değil. Baktığım zaman da görüyorum fiyatlar artmış.
Çok.
Herkes işinde gücünde yapıyor ama üretici bir tek burada mağdur olan kesim üreticidir. Mağdur olan bir kesim de tüketicidir. Bizim 9 liraya sattığımız sütü 25 liraya 30 liraya alıyorsa hem üretici hem tüketici mağdur demektir. Bu işin dur diyeceğimiz yeri tavsiye fiyatını regüle etmek ve market raflarındaki fiyatları kontrol etmek.
Evet.
Eğer bu düzeni sağlayabilirsek üretimin sürekliliğini ancak bu şekilde sağlarız Taner Bey. Aksi takdirde nasıl ki şu anda et yok diyoruz, 210 lira, 220 liraya kadar karkas fiyatları çıktı.
Evet.
Bu da bir cazibe aslında. Sütten para kazanmayan İnek kesimi bugün 200 liraya inek kesiliyor Taner Bey.
Kesime götürüyor. Evet. 200 lira.
200 liraya gider ineğini kestirir, ben bu işte yokum der, çıkıyorum der.
Doğru.
Zaten gençler bu işi yapmak istemiyor. Bu sektöre girmek istemiyor. Asgari ücretle 11.400 lira ben gider çalışırım. Cumartesim var, pazarım var, gecem var, gündüzüm var der. Gençleri bu işe sokamayız. Yeter ki para kazandıralım üreticiye, çiftçiye. Bakın o zaman üretim devam edecektir. Gençleri de sokarız bu işe ama para kazanması lazım.
Çok doğru.
Yem karşılığı süt satıyor. Bakın 8 lira demiş üreticimiz. 8 liraya süt satıyorum hem de yem karşılığı diyor.
Evet.
1,5 aydır para alamıyorum diyor. Yani buna bir düzen getirmek lazım.
Kesinlikle.
Bunu Sayın Bakanımızdan bekliyoruz. USK'ya bir talimat ve toplanıp bir şekilde fiyatını açıklamasını bekliyoruz Taner Bey.
Bakın Mutlu Bey, yine fiyatlar gelmeye devam ediyor. Onları da paylaşayım. Mersin Mut'ta 8,5 lira demiş bir izleyicimiz. Mustafa Yıldırım demiş ki 8 lira bir bardak çay. Mustafa Kalkan 8 lira 75 kuruştan veriyoruz. O da soğuk süt. Hepsi zarar demiş ki yine Derviş Emel Topçu demiş ki az önce sizin söylediğinizle paralel 10 ineğim vardı. Hepsini besiye bağladım, artık bu işi bırakıyorum. Yani korkum şu, dediğiniz gibi nasıl ki ayçiçeği gemilerini alkışladık. O gemiler geldi, iyi ayçiçek yağımız olacak. Yarın öbür gün süt taşıyan veya süt ürünleri taşıyan gemileri ya da tırları da böyle alkışlarla, davul zurnayla karşılayacağız. Çünkü artık insanlar gerçekten bıktı. Sizinle aylardır konuşuruz. Kasım ayından beri her şeye zam geldi. İğneden ipliğe zam geldi. Ama bir tek süt günah keçisi. Niye zam yapılmıyor? Süt artarsa enflasyon yükselir. Ya daha ne kadar yükselecek? Zaten Kaf Dağı'nın ardına gitmiş enflasyon.
Yani her kesimde enflasyon var. Evet, her kesimde fiyat artışı var.
Evet.
Ama süte gelince nedense bırakılmıyor, müsaade edilmiyor. Süt ve süt ürünlerinde Gıda Komitesi, USK bir şekilde müdahale ediliyor.
Doğru.
Enflasyon varsa benim süt üreticimin maliyetlerinde, üretim maliyetinde de enflasyon var. Yani her şey yerinde durmuyor.
Doğru.
Bakın bir işçi, ya işte söyledim az önce 5500 liraya Ekim ayında çalıştırırken şu anda 11.400 liraya çalıştırıyor. O da bulabilirse 11.400 liraya asgari ücretle çalışacak işçiyi.
Doğru.
Onda da büyük bir sorun var. Anadolu'da birçok yerde hayvancılıkla ilgili işçi bulma sorunu da var. Daha yüksek bedellerle çalıştırıyor. Bu maliyetlerle bu üretime devam edemez bu üretici. Dün bana yazan Taner Bey, bakın size de çok geliyor ama dün bana yazan bir üreticimiz 3-4 tane ineğim var. Oğlumun baba bana şunu al dediğinde alamıyorum kardeşim. Ne süt parası geliyor ne süt parası gelse de yetmiyor zaten.
Evet.
Oğlumun, küçük oğlumun isteğini alamıyorum diyor. Yani artık üreticinin üzerindeki bu yükten kurtaralım. Ulusal Süt Konseyi'ni toplayalım, fiyatı açıklayalım ve bu konuda da bir düzenleme yapalım. Vakti geldi geçiyor artık. Ben ziraat odalarımızı, Tüm Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliğimiz, birliklerimizi il bazında, süt üretici birliklerimizi, TÜSEDAT'ı hep beraber bu konuda kamuoyu oluşturmaya, sizlerin de desteğiyle üreticinin sesini duyurmaya davet ediyorum.
Kesinlikle.
Hep beraber. Herkes maliyetler açıklıyor, fiyatlar söylüyor. Önemli değil, aralarında farklar da olabilir ama bir şekilde bakanlığa, USK'ya bu konuda üreticinin sesini duyurmamız lazım. Gerçekten dün o bana yazan kardeşimizin yazdıklarını unutamıyorum. Babasının küçücük oğlunun babasına küçük bir şey, bir isteğini bile süt parası gelmedi oğlum alamam onu demesi gerçekten üzücü.
Çok.
Üretici oğluna küçük bir isteğini bile süt parasını bekleyip karşılayamıyorsa bu üretimi niye yapsın o zaman? Satarım ineğimi diyor, giderim şehre.
Doğru.
Bu da bir sorun.
Tabii.
Bakın bu da sosyal bir sorun. Bu üretenleri çiftlikte, köyde üreterek onları ahırlarında, ineklerinin başında mutlu bir şekilde ama yaşamalarını sağlamamız lazım. Aksi takdirde çok daha büyük sorunlar Türkiye'yi bekler Taner Bey.
Evet. Şimdi son 2 dakikamız kaldı ama şu destek konusunu da biraz konuşalım Mutlu Bey. Çünkü orada da çok problem yaşanıyor. Şimdi ben 50 kuruş dedim mesela bültene başlarken. Fakat birçok izleyicimiz dedi ki 50 kuruşu kim görmüş? Ya 30 kuruş alıyoruz ya 25 kuruş ya 40 kuruş. Sizin de 70 kuruş açıklamanız var ama orada herkese 70 kuruş olsun değil mi? Yani kesintiler olmasın şeklinde bir talebiniz de var.
Çok doğru. Teşekkür ediyorum bu hatırlatmanız için. Biz de yaptığımız açıklamada Sayın Bakanımıza da bunu bildirdik. Yani birlikler üzerinden geçene şu kadar, işte sıcak süte bu kadar, soğuğa bu kadar filan yerine sütü üretiyor muyum kardeşim ben? Sütü üretiyorum. Bu ülke için başkalarına muhtaç olmasın diye giriyorum. O ahırda girip de süt sağdınız mı hiç Taner Bey? O sabahın 5'inde kalkıp, kışın sabah 5'te kalkıp ahıra girip o kokuyla girip o sütü sağdıysa, o sütü bu ülkenin insanı için o fedakarlığı o çiftçi yapıyorsa herkese o zaman aynısını yapmak lazım.
Bilirim ben, evet, çok zordur. Çok haklısınız.
Yani ona 70 kuruş, buna 30 kuruş, buna 20 kuruş yok. Süt üreten herkesin primini ben 70 kuruş olarak ayrım yapmadan verilmesini istiyorum ve aylık ödenmesini istiyorum.
Evet.
Aylık olarak ödenmesini. Benim elektriğim aylık geliyor. İşçimi aylık ödüyorum.
Doğru.
Yemi aylık ödüyorum. Süt primlerini 3-4 ayda bir, 5 ayda bir. Bu olmaz. Her ay yapsın. Hangi damızlık birliği? Bakanlığa da söylediğimizde diyorlar ki damızlık birlikleri ya da süt birlikleri listeleri geç gönderiyor. Onun için geç ödüyoruz.
Hangi birlik geç gönderiyorsa onu da afişe etsin Tarım Bakanlığı.
Doğru.
Bakın bakalım çiftçi o birliği geç göndererek bekletiyor mu, durduruyor mu? Onu da hallederiz. Yeter ki her ay ödensin. Göndermeyeninki geç ödensin. Çiftçiler de o birliklere baskı yaparlar o zaman.
Çok haklısınız. Aylık ödensin. Hatta fiyat da dediğiniz gibi süt fiyatı da maliyetlere göre aylık belirlensin. Destekler de düzenli ödensin ki en azından çiftçi de önünü görebilsin. O size mesaj yazan babamız da evladının isteğini kırmadan yerine getirebilsin diyelim. Tabii Mutlu Bey, daha konuşacak çok başlık vardır ama biz bugün sadece sütü gündemimize alalım dedik. Süt özelinde bir sohbet gerçekleştirdik sizinle. Bakalım bugün, yarın, belki önümüzdeki hafta inşallah tez zamanda fiyat belirlenir. Bir de ben şunu söyleyeyim son olarak. Şimdi fiyat açıklanıyor. Efendim işte 1 Ağustos'tan itibaren ya da ne bileyim 15 Ağustos'tan. Bu da kaldırılsın. Bugün mü açıklandı? Yarından itibaren geçerli olsun hemen.
Çok doğru. Her zaman öyle oluyor. Yani 15 günümüz, bir ayımız hep böyle. Zaten bayramdan önceden de bayramdan sonra. İşte bayram geçti, neredeyse 2 hafta oluyor. Hala bir şey yok. Bir de şimdi açıklanacağı zaman diyecekler ki 1 Ağustos, 15 Ağustos oradan geçerli.
Evet.
Her zaman çiftçinin burada hakkı yeniyor. Ama bizim bir bakanlığımız var. Tarım ve Orman Bakanlığı bizim bakanlığımız.
Doğru.
Devletten güçlü yok. Devlet orada gidip Tarım Orman Bakanlığı olarak hayır kardeşim açıkladığın gün neyse ya da 1 Ağustos bundan itibaren olacak, geçerli olacak bu fiyatın dedi mi iş biter. Tarım Orman Bakanlığı bizim bakanlığımız. Üretenin, çiftçinin bakanlığı. Onlar da bizim arkamızda durursa ben bu problemin de hallolacağını düşünüyorum Taner Bey.
Evet.
Ama her şeyden önemlisi ben Sayın Bakanımıza çok güveniyorum. O kadar detaylı yakından takip ediyor ki paylaştı dün benimle bazı detayları. Hakikaten günü gününe her bölgede nasıl, ne yapılıyor biliyor. Bu kadar bilgili bir bakanımız varsa ben güveniyorum. Bu Ulusal Süt Konseyi'nin sistemini de tekrar oturtacağız. Profesyonel düşünen bir bakanımız var. Çok iyi dinleyen bir bakanımız var. Ulaştığınız zaman hemen size cevap verip hem de detaylarıyla cevap veren bir bakanımız var. Ben bu dönemde Ulusal Süt Konseyi'nin fiyat belirleme, açıklama bu gibi politikalarına bir sisteme oturtulacağına inanıyorum. Yeter ki destek verelim bakanımıza.
Evet.
Arkasında bizler de duralım. Ve burada siyaset falan yok. Bakın yanlış anlamasın kimse.
Doğru.
Siyaset falan kesinlikle yok. Yani Tarım Bakanımız bizim o. Siyaseti falan yok. Tarım Bakanımızın arkasında burada duracağız.
Evet.
Ulusal Süt Konseyi'ne bir sistem oturtacak ve çiftçinin, üreticinin, sanayicinin, tüketicinin hiçbir zaman mağdur olmayacağı bir sistemle bundan sonra USK fiyat açıklayacak. Ben bunun yapılmasını bekliyorum.
Hepimiz bekliyoruz. Peki Mutlu Bey, çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Herkese selamlar, bereketli günler dilerim Taner Bey.
Çok sağ olun. Selamlar olsun Adana'ya da sizlere de. Evet, sütlü konu başlığımız çok değerli bir isim Mutlu Doğru'yla konuştuk. Adana Çiftçiler Birliği Başkanı görüşlerini paylaştı. Bakalım göreceğiz önümüzdeki günlerde sütle ilgili neler yaşanacak. Şimdi bir diğer önemli başlığı konuşacağız. İklim krizi, sıcaklık. Onu kimle konuşacağız? Profesör Doktor Levent Kurnaz hocamız bizimle birlikte olacak. Ara sonrası sohbet başlayacak.
Türkiye Tohumcular Birliği'nin sunduğu AGRO TV ile Günaydın devam edecek.